Herkese merhabalar. Bu videoda size Bilim Akademisi Genç Bilim İnsanları Ödül Programı 2024'ten bahsedeceğim. Bilim Akademisi, ödül programıyla genç akademisyenlere araştırma desteği sağlamaktadır. 2013 yılından beri devam eden program, kamu fonları almadan, tamamen kişilerin ve kurumların bağışlarıyla, sivil toplumun desteğiyle gerçekleşmektedir. Bilim Akademisi Genç Bilim İnsanları Ödül Programı ödülü kazanan genç bilim insanlarına 2 yıl süreyle yılda 80.000 TL destek verilmektedir. Amaç, en parlak ve gelecek vadeden genç akademisyenleri araştırmalarında yardımcı olacak prestijli bir burs ile ödüllendirmek ve teşvik etmektir. Ödül 40 yaşını doldurmamış bilim insanlarına verilmektedir. Çocuk sahibi kadın adaylar için yaş sınırı bir yıl uzatılmıştır. 1 Ocak 1983 ve sonrasında doğmuş ve çocuk sahibi olan kadın adaylar, Bilim Akademisi Genç Bilim İnsanları Ödül Programı 2024 için başvuruda bulunabilir. Bilim Akademisi Genç Bilim İnsanları Ödül Programı doktorasını veya uzmanlığını almış kişilere açıktır. Başvuru dili Türkçedir. Bütün başvuru evraklarının Türkçe olarak düzenlenmesi gerekmektedir. Ana dili Türkçe olmayan bilim insanları başvurularını İngilizce yapabilirler. Bilim Akademisi Genç Bilim İnsanları Ödül Programı başvurusu bir proje başvurusu değildir. Adayların başvuru sırasında bir yayın listesinin yanında, ödülü alırlarsa yapacakları araştırmaları anlatan araştırma programını da sunmaları gerekir. Adaylar şimdiye kadar yaptıkları araştırmaları, araştırma vizyonlarını, kariyer planlarını sunmalıdırlar. Adayın birikimine dayanan gerçekçi ve yaratıcı bir araştırma programı beklenir. Araştırma programında adayın kendi fikirlerine dayanan araştırmalar ön plana çıkmalıdır. Önerilen araştırma programı içinde birden fazla araştırma da yer alabilir. Başvuru formunda, adayın hangi bilim alanında değerlendirilmek istediği belirtilmelidir. Son başvuru, 26 Ocak 2024 saat 18'e kadardır. Daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz.